Merhaba arkadaşlar. Bugün insan ve çevrenin beceri temelli sorularını yapacağız birlikte. Lütfen siz de çıktısını da alabilirsiniz. Yine soruların benimle beraber gidebilirsiniz. Veya videoyu durdurarak önce siz kendinizi deneyip daha sonrasında benimle birlikte çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Çalışmalarımıza tam gaz devam ediyoruz. Lütfen soru bankalarımızı da bitiriyoruz arkadaşlar. Zaman kaybetmeden birinci soruyla devam edelim. Dünyada tek kalan özel bakıma alınmış Sudan isimli erkek kuzey beyaz gergedanı 45 yaşında yaşam mücadelesini kaybetmiştir. Bu haberi sosyal medyadan paylaşan bir kişi bugün milyonlarca yıl hayatta kalmayı başarmış ama insandan kurtulamamış bir türün yok oluşuna tanık oluyoruz demiştir. Metne göre insanın canlılar üzerinde etkilerinden hangileri vardır? 1. İnsan faaliyetleri biyoçeşitliliği tehdit etmektedir. 2. İnsanlar doğadaki tüm canlıların ölümünden sorumludur. 3. Tedavisi yapılsaydı kuzey ve beyaz gergedanın nesli kurtulabilirdi. Şimdi parçadan ne alıyoruz arkadaşlar? Bir kere bu canlı tek kalmış, özel bakıma ihtiyacı var. Ve sosyal medyadan 45 yaşında hayatını kaybeden canlının haberi yayınlanıyor. Milyonlarca yıl hayatta kalmayı başarmış ama insandan kurtulamamış bir türün yok oluşuna tanık oluyoruz diyor. Demek ki burada insanların rol aldığını görüyoruz ve biyoçeşitliliği tehdit ettiğini görüyoruz. Birinci şık doğrudur. Doğadaki tüm canlıların ölümünden sorumludur diyemeyiz. Çünkü canlılar üzerinde etkileri vardır ama tüm canlıların ölümünden sorumlu mudur? Burası muallaktır arkadaşlar. Tedavisi yapılsaydı kuzey beyaz gergedanların nesli kurtulabilirdi. Evet, belki onlara özel koşullar sağlansaydı, bakıma alınsaydı ve bu bakımı devam ettirecek insan ortaya konulsaydı bunların hepsi var olurdu. Tabii ki belli bir süre sonra zaten nesli tükenecek canlılar tükenecek arkadaşlar. Mesela dinozorların şu anda yok olmasının bir sebebi var. Bunları da bana yine özelden ödeviniz not edebilirsiniz. Bu nedenle 1 ve 3 doğru cevap diyoruz arkadaşlar.
İkinci soruyla devam ediyoruz. Bir bölgede yaşayan canlıların çeşitlerinin sayıca zenginliğine biyoçeşitlilik denir. Aşağıdaki 3 farklı akvaryum ve bu akvaryumda yaşayan canlılar verilmiştir. Akvaryumlar biyoçeşitlilik bakımından karşılaştırıldığında aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğrudur? Birinci ve üçüncü şekle bakıyorum arkadaşlar. Aynı çeşitler var ve aynı çoğunluktalar. Bu nedenle 1 ve 3. çeşitlilik eşit olacaktır. 2'ye baktığımızda mavi balıkların olmadığını görüyoruz. Yani daha az çeşitlilik olduğunu varsayarsam 1 eşittir 3 büyüktür 2 doğru cevap olacak. Çünkü biyoçeşitlilik demek canlı türü demekti. Bu nedenle Adana doğru cevap olacak arkadaşlar. Kolay bir soru. Yeni nesil beceri temelli sorulardan yine bir tanesi. Üçüncü soru çocuklar. Şekilde bir tane Akdeniz foku var, angut kuşu var, çita ve koca yemiş var. Yukarıdaki bilgi kartları incelendiğinde Türkiye'nin biyoçeşitliliğine katkısı diğerlerinden farklı olması hangisidir demiş, farklı olduğu. Önce bilgi kartlarını okuyalım. Yunanistan, Türkiye, Moritanya ve Madeira adalarında yaşayan bir memeli türüymüş Akdeniz foku. Dünyadaki toplam nüfusu 750 civarındaymış. Angut kuşu ördeği andıran evcilleştirilebilir yabani bir kuş türüdür. Güneydoğu Avrupa'dan başlayarak Orta Asya'dan Çin'e kadar olan bölgelerde görülür. Çita, dünyanın en hızlı hayvanı olarak bilinen çita, kedigiller familyasındadır. Büyük bir kısmı Güney ve Doğu Afrika'da, az bir kısmı ise İran'da yaşar. Kocayemiş, dağ çileği olarak da bilinen bir bitkidir. Akdeniz bölgesinde yetişmektedir. Meyveleri sonbaharda toplanmaktadır. Cevabımıza bakarsak hangileri diğerlerinden farklı dersek kocayemiş, angut ve Akdeniz foku. Biliyorsunuz ki bu tek bir bölgede oluyor ama dünyanın hem büyük bir kısmında yani Güney ve Doğu Afrika'da, az bir kısmı da İran'da yaşıyor. Diğerleri daha çok görülme oranı var ama çitanın daha seyreltik bir bölümde görülme hızı var arkadaşlar. Bu nedenle canlı çeşitliliği açısından daha az. Ceyhan doğru cevabımız olacak.
Diğer sorumuza geçelim. Mersin balığının Karadeniz'deki 3 türü yok oldu diyor. Bir tane haber var arkadaşlar. Bir üniversite tarafından yapılan araştırma ile dünyada 27 farklı türü bulunan Mersin balığının Karadeniz'de görülen 6 türünden 3'ünün yok olduğu, kalan 3 türün ise yok olma tehdidiyle karşı karşıya kaldığı ortaya çıkmıştır. Mersin balıkları besin değerinin yüksek, etinin yağlı ve lezzetli olması nedeniyle Avrupa ülkelerinde oldukça ilgi görmektedir. Taze, dondurulmuş, kurutulmuş ve özellikle tütsülenmiş olarak pazarlanmaktadır. Yumurtalarından dünyaca meşhur olan siyah havyar üretilmektedir. Hava keselerinden de tutkal yapımında kullanılan bir madde çıkarılmaktadır. Çok fazla görsel ürünü var farkındaysanız arkadaşlar. Sperm keselerinden ise yanık tedavisinde kullanılan ilaçlar yapılmaktadır. Habere göre Mersin balığı alanlarından hangilerine katkı sağlamıştır? Çevreye katkı sağlamış, ekonomiye ve sağlığa. Yani aslında ekonomi hariç, ekonomi demeyelim. Çünkü biz bunu yiyecek olarak kullanıyoruz. Çevreye etki etmiş, sağlığa etki etmiş fakat ekonomi boyutunda dünyaya bir katkısı yok arkadaşlar. Bunu da buraya yazmamış aslında. Bu nedenle 1 ve 3 diyelim. Hatta evet 1 ve 3 diyelim ama 1 ve 3 şıklarımızda yok. Şöyle yapabiliriz. Mersin balığı alanlarından hangilerine katkı sağlamıştır dediğine göre bir kere sağlık alanına kesinlikle katkı sağlamıştır. Ekonomi alanına da aslında katkı sağlamıştır. Şimdi 6 türden 3'ü yok olmuş, 3'ü de tehdit etmiş ya. Yani hala 3'ünün çevreye bir etkisi var. Bakın burada güzel bir tür var. Dikkatli okuyalım lütfen. Ben de düşüyordum soruya. Ama çevre boyutunda şimdi tamam çevreye bir etkisi var demiştik öncelikle ama soru karışmasın. Çevreyle ilgili bir gelişim yapmış mı? Çevreyle ilgili bir katkı yapmış mı? Ekonomi ve sağlığa değindiği için cevabımız 2 ve 3 olsun arkadaşlar. Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Mavi balık türü kırmızı ve yeşil balıkları besin olarak kullanıldığı fark edilmiş ve gölde bulunan bu balıkların zamanla değişimi tabloya kaydedilmiş.
Ben size tabloyu okuyayım. Aralık ayında siyah balık 200, kırmızı balık 350, yeşil balık 300, mavi balık 0. Toplam balık sayısı 850. Ocak ayında 200, kırmızı balık 350, yeşil balık 300, mavi balık 50, toplam balık sayısı 900. Şubat ayında 180, kırmızı balık sayısı 300, yeşil balık sayısı 250, mavi balık sayısı 200, toplam balık sayısı 930. Mart ayında siyah balık sayısı 150, kırmızı balık 200, yeşil balık 100, mavi balık 500, toplam balık sayısı 950. Farkındaysanız balık sayısı sürekli artıyor. Nisan ayında siyah balık 120, kırmızı balık yok, yeşil balık yok, mavi balık 950, toplam balık sayısı 1070. Tablo incelendiğinde hangileri yapılabilir demiş arkadaşlar. Mavi balık göle Ocak ayında eklenmiştir. Bakıyoruz mavi balığa, evet 0, Ocak ayında 50 olmuş, doğru. Balık sayısının artması biyoçeşitliliğin arttığını gösterir arkadaşlar. Öyle mi? Ne kadar çok balık sayımız artarsa biyoçeşitliliğimiz de artar. Evet. İnsan davranışları biyoçeşitliliği etkileyen faktörlerdendir. Evet ama yukarıdaki tablodan bunu çıkaramayacağımız için sadece tabloya göre konuşmamız gerekiyor. Bursa doğru. Diğer soruyla devam ediyoruz. Küresel ısınma dünya yüzeyindeki ortalama sıcaklığı her geçen yıl arttırmaktadır. Sıcaklık bazı değişikliklere yol açar. Aşağıda bir bölgede yıllara göre ortalama sıcaklık ve bülbül sayısındaki değişimler grafikte gösterilmiştir. Buna göre grafikler incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Ortalama sıcaklık değişimleri verilmiş yıllara göre. Grafikte yine bülbül sayısının yıllara göre değişimi verilmiştir. Grafikler incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş. A. Sıcaklık değeri zamanla azalırsa bülbül sayısı azalır. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Çünkü sıcaklık arttıkça azalmış, tam tersi. Bülbüller uygun sıcaklıktaki bölgelere göç etmiş olabilirler. Evet, olabilir. Yani buraya ulaşabiliriz. Çünkü sıcaklığa göre göçler değişmiş. Bülbüllerin besini olan tırtılların bir kere tırtıllarla ilgili hiçbir şey bahsetmemiş. Buna ulaşılamaz. Sıcaklık artışından sadece bülbüller değil, diğer kuş türleri de etkilenir. Diğer kuş türlerinden de bahsetmemiş arkadaşlar. Sadece bülbüllerin sıcaklıkla ilişkisinden bahsetmiş. Bu nedenle Bursa doğru cevap olacak.
Yeni soruyla devam ediyoruz. Balon balığı ülkemizin denizlerinde yaşayan doğal bir tür olmayıp Hint Okyanusu'ndan göç etmiştir. Akdeniz'de yaklaşık 600 balık türü bulunmaktadır. Ve bu türlerin içerisinde balon balığının bir düşmanı bulunmamaktadır. Rakibi olmadığı için hızlı üreyen, istilacı bir tür haline gelmiştir. Genellikle karides, ahtapot, yengeç ve küçük balıklar gibi canlılarla beslenir. Verilen bilgilere göre balon balıkları ile ilgili hangi çıkarımlar doğrudur? Rakibi olmadığından sayıları azalacaktır. 2. Akdeniz'deki biyoçeşitliliği olumsuz etkileyecektir. 3. Denizlerimizdeki balıkçılık faaliyetlerini arttıracaktır. Arkadaşlar rakibi olmadığından sayıları azalacaktır olamaz. Zaten içerisinde farklı türler olursa yine bu da yemesine etken olacak. Akdeniz'deki biyoçeşitliliği olumsuz etkileyebilir tabii. Ve rakibi olmadığı için hızlı üreyen istilacı bir tür haline geliyor. İstilacı tür de yine tür çeşitliliğini, tür sayısını azaltacaktır. Denizlerimizdeki balıkçılık faaliyetleri artmayacak. O zaman doğru cevap Bursa seçeneği olacaktır arkadaşlar. Yani 7 Bursa, doğru cevap Bursa olacak. 8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Son zamanlarda aşırı kirlilik, teknolojik donanımlı tekneler, bilinçsiz balıkçıların aşırı avlanması ve av yasağına uymaması nedeniyle Karadeniz'de avlanabilir 8 çeşit balık kalmıştır. 35 yıl önce yaklaşık 40 çeşit avlanabilir balık bulunan bölgede gün geçtikçe balık nesli tükeniyor. Bunun için acil önlemler alınmalıdır. Buna göre Karadeniz bölgesinde balık neslinin tükenmesini önlemek için tedbirlerinden hangileri alınmalıdır? 1. Balıkçılıkla uğraşan kişilere eğitim verilmelidir. 2. Kaçak ve kontrolsüz avcılık için gerekli önlemler alınmalıdır. 3. Denizi kirleten kurum ve kuruluşlar sıkı bir şekilde denetlenmelidir. Şimdi arkadaşlar, İnsanlar bilinçlenirse, eğitim verilirse nesil tükenmesinin önüne geçilebilir. Kaçak ve kontrolsüz avcılık yine nesil tükenmesine etki eder. Çünkü fazla av ne yapacak? O canlının çeşitliliğini etkileyecek. Denizi kirleten kurum ve kuruluşlar denetlenirse onlar bunu yapmaktan kaçınacak. Denizler kirlenmeyecek ve canlıların yaşam alanları daha doğal ve daha temiz kalacak arkadaşlar. Bu nedenle 1, 2 ve 3 seçeneği, yani D seçeneği doğru cevap olacak.
Her zaman şunu söylemiştik. Nesli tükenen hayvanlarda en önemlisi insanların bilinçlendirilmesiydi. Daha sonra doğanın ve yaşam alanının korunmasıydı. Daha sonra ise bunun için önlemler alınmasıydı. Bu üç şık da sorumuzda olduğu için biz Denizli'ye doğru cevap dedik arkadaşlar. Diğer soruyla devam ediyoruz. Küresel ısınma dünya yüzeyindeki ortalama sıcaklığı her geçen yıl arttırmaktadır. Sıcaklık bazı değişikliklere yol açar. Aşağıda bir bölgede yıllara göre ortalama sıcaklık ve bülbül sayısındaki değişimler grafikte gösterilmiştir. Buna göre grafikler incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Ortalama sıcaklık değişimleri verilmiş yıllara göre. Grafikte yine bülbül sayısının yıllara göre değişimi verilmiştir. Grafikler incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş. A. Sıcaklık değeri zamanla azalırsa bülbül sayısı azalır. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Çünkü sıcaklık arttıkça azalmış, tam tersi. Bülbüller uygun sıcaklıktaki bölgelere göç etmiş olabilirler. Evet, olabilir. Yani buraya ulaşabiliriz. Çünkü sıcaklığa göre göçler değişmiş. Bülbüllerin besini olan tırtılların, bir kere tırtıllarla ilgili hiçbir şey bahsetmemiş. Buna ulaşılamaz. Sıcaklık artışından sadece bülbüller değil, diğer kuş türleri de etkilenir. Diğer kuş türlerinden de bahsetmemiş arkadaşlar. Sadece bülbüllerin sıcaklıkla ilişkisinden bahsetmiş. Bu nedenle Bursa doğru cevap olacak. Arkadaşlar diğer soruyla devam ediyoruz. Aral Gölü'nün bazı yıllara ait şekilleri veriliyor. 1971, 1987 ve 1993 yıllarında. Bu görüntülerden hareketle gölü kurtarmak için iyi bir çalışma yapılmadığını görülüyor. Ve buna göre aşağıdakilerden hangisinin olması beklenemez diyor. Şimdi biz bir kere grafikleri yorumlayalım birlikte. 1971'de daha fazla su alanı var. 87'de daha az, 93'te daha az. Yıllara göre değiştikçe su oranı azalmış arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebiliriz. Gölde bulunan su miktarı zamanla azalacaktır. Bölgede bulunan balık konservesi fabrikaları kapanır.
Yani bunu bir bekletelim. Gölgedeki canlı çeşidi aynı kalır ancak sayısı azalır. Göldeki canlı çeşidi aynı kalmayabilir arkadaşlar. Çünkü illa göldeki canlı çeşidine sayısıyla alakası yoktur. Çünkü başka türler de türeyebilir ya da başka türler de o suda yaşayabilir. Bu nedenle Ceyhan doğru cevap olacak. Denizli'de açığa çıkan kum bölgeleri küçük bir çöl oluşturur. Evet, olabilir. Çünkü kum bölgeleri genellikle çöl oluşturur. B seçeneğine tekrar dönelim. Bölgede bulunan balık konservesi fabrikaları kapanır. Tam tersi fabrikalarda artma gözlenecek ki su alanlarının ve doğal yaşam alanlarının azalması, yani ekosistemin, dengenin ve ekolojinin bozulması meydana gelsin. Zaten aradan bir faktörün bile azalması ya da değişmesi tüm çevreye, yani insan ve çevre etkisine ne yapıyordu arkadaşlar? Etkiliyordu. Çünkü bu bir döngüydü. İçerisindeki her faktör bu döngünün, bir piramidin elemanıydı. Bu nedenle doğru cevabımızı vermiş.